Nedir sunusu yapacağım ama sadece iki dakika yapacağım.
Çanakkale Aloha Mental Aritmetik Merkezi tarafından birinci dönem öğrencilerine birinci kurs sertifikalarını verdi.
Hepiniz hoş geldiniz. Yoğun ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Ee, çok az kaldı. Çocuklarımızla gurur duyuyoruz. Gerçekten e, dokuz aydır bizimle beraber, öğretmenlerimizle beraber çok çalıştılar. Hepsini tebrik ediyorum. Ee, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bu kadar kalabalık gerçekten muhteşem. İyi seyirler diliyorum. Ve bütün çalışma arkadaşlarıma, eğitmenlerime teşekkür ediyorum.
Arkadaşımız ve öğretmenimize teşekkür ederiz. Şimdi de Aloha'nın birinci kur öğrencilerine sertifikalarını vermek üzere Nur, Nur öğretmenimizi sahneye davet ediyoruz.
Evet, öğrencilerimizi alabiliriz. Ben hep sahnedeydim.
Sertifikalarını almak üzere arkadaşlarımız Sena Başar, Mert Bektaş, Görkem Söken, Basri Özgür Özdemir, Furkan Fidan'ı sahneye davet ediyoruz.
Evet, alkışlarla öğrencilerimiz.
Sertifika töreninde öğrencilerin yapmış olduğu mental şov hayran bıraktı.
İki basamaklı işlemler yapacaklar görme etkinliğinde. Evet, izliyoruz. Sonuç. Aferin, yirmi iki dedi öğrencilerimiz. Evet, devam.
Çanakkale Aloha Mental Aritmetik Merkezi tarafından Ç T S O Kongre ve Fuar Merkezi'nde düzenlenen törende Tarçın ve arkadaşları çocuk tiyatrosu sahne alarak davetlere eğlenceli anlar yaşattı.
Günaydın sana. Günaydın.
Hey, yakala yakala. Sen de. Aa, aa, yakalayamadım.